Baldur's Gate 3 Aşırı Temel Bilgiler Bölüm 13'e hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz çeviklik kabiliyeti. Çeviklik, Baldur's Gate 3'te karakterinizin atikliğini, reflekslerini ve dengesini belirleyen, düzenbazların, kolcuların, keşişlerin ve hünerli silah kullananların anahtar kabiliyeti olarak geçen, menzilli silah saldırılarınızın saldırı ve hasar zarlarında aynı zamanda zırh sınıfınızda, öncelik zarlarınızda gizlilik, hırsızlık, tuzak imhası gibi pek çok noktada kullanılan kritik bir kabiliyettir. Çevikliği arttırmanın farklı yolları vardır. Diğer kabiliyetler içinde geçerli olduğu gibi Etel teyzenin saçı +1, kaybın aynası 24'e kadar +2, aşağıdaki marifetler 20'ye kadar +1 çeviklik artışı sağlar. Daha yüksek olmadığı takdirde çeviklik eldivenleri 18'e çıkartır. Bu kıyafet 20'ye kadar +2, bu eldiven gnomlara +2, buçukluk ve cücelere +1 çeviklik artışı sağlar. Çeviklik ayrıca itilmeye karşı yaptığınız kurtarma atışlarında ve genellikle alan etkili büyülere karşı hasar azaltmada kullanılır. Normal şartlarda orta zırhlar zırh sınıfına çeviklikten +2'ye kadar bonus kabul etse de istisnai olarak bu bonusu arttıran 4 adet zırh vardır. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.